Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bu videomuzda bir önceki videoda zeytin yetiştirme koşullarından bahsetmiştik. Bunlardan bir tanesi sıcaklıktı, ondan bahsetmiştik. Şimdi ise yağıştan bahsedeceğiz bu videomuzda. Zeytin yetiştirince yağışın, yağışın öneminden bahsedeceğiz. Zeytinin yıllık yağış isteği yedi yüz ila sekiz yüz milimetredir. Zeytinciliğin yapıldığı yörelerde kışın ve ilkbahar aylarında yağan yağmur toprak tarafından depo edilerek zeytin ağaçlarının su ihtiyaçlarını karşılayarak çiçeklenmesini ve meyve tutum oranını meyve tutum oranını arttırır ve bu da Haziran dökümünü azaltır. Zeytin meyvesinin daha iri ve kaliteli olması, çekirdek sertleşmesi ve tanenin gelişmesi için yaz aylarında suya ihtiyacı vardır. Bu dönemde ya, bu dönemde yağışlarla karşılanamayan su ihtiyacının sulama ile karşılanması gerekir. Diğer yağış türleri yani dolu ve kar zeytincilik için istenmeyen yağışlardır. Çünkü dal kırılmalarına neden olabilir. Bu genellikle iyi budanmamış ağaçlarda daha fazla rastlanır. Aşırı yağış durumunda ise sürüm tavı bulunmaz. Hasat zor yapılır. Azot, azotlu gübrelerin yıkanmasına sebep olur. Meyilli, meyilli zeytinliklerde erozyona sebep olur. Ayrıca zeytin ağaçlarını normalinden fazla sürgün vermeye teşvik eder. Bu sebeple soğuklara karşı ağaçların direnci azalır. Son ve taban suyunu yükselterek köklerin çürümesine sebep olarak toprağın havalanmasını engeller. Ve son olarak da toprak pH 'ını düşürür. Bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.